İngilizce'de bir şeyin aitliğini, bir şeyin kimin olduğunu nasıl söyleriz? Bunun üç tane en çok kullanılan yolu var. Onları şimdi size öğreteceğim hızlıca. Birinci yolu şu. Mesela hepinizin bildiği bir cümle. Ne? What is your name? Oradaki your name'deki your ne demek? Senin demek. What is your name? Senin adın ne? Örneğin cevaplarken diyoruz my name is Ebu Bekir diyorum mesela. My orada ne demek? Benim demek. Bu benim, senin, onun, onların falan bu kelimeleri ezberlemeniz lazım. Bu kısa bir video. Burada hepsini söylemeyeceğim. Siz bakın ezberleyin bunları. Bu bir. Burada şu bu arada aklına takılıyor öğrencilerin. Ya veya çok unutuyorlar bunları. Neden unutuyorlar? Olay şu çünkü. Biz Türkçe'de mesela mesela arabamı diyorum ki mesela arabam kırmızı mesela. Oradaki arabamdaki M'den ben benim arabam olduğunu anlıyorum. Yani arabaya koyduğum küçük bir ekle aidiyeti belirtmiş oluyorum. Kime ait olduğunu belirtmiş oluyorum. Ama İngilizce'de böyle bir olay yok. Yani mesela arabaya koyup da benim arabaya bir, bir harf ekleyip de benim arabam diyemiyor adamlar. O yüzden mutlaka arabam kırmızı diyebilmek için o my car, o my'ı unutmamanız lazım. Bu çok unutuluyor. Buna mutlaka dikkat edin. Ee, neyse video çok uzun olmasın. <laughs> Öbür iki tane şeyi daha sonra anlatırım.